Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programımıza hoş geldiniz. Bundan önceki programımızda geçimsizlik sebeplerinden birisinin de tesettürsüzlük olduğu üzerinde durmuştuk. Ve tesettürün Allah'ın emri olduğunu ve insan fıtratına uygun olduğunu ifade eden bazı yerleri okumuştuk. Bugün de örtünmenin esaret olmadığını, örtünmenin hanımlar için, kadınlar için fıtratları gereği olduğunu yine açıklamaya devam edeceğiz inşallah. Hürriyet, tabi burada hürriyetin iyi anlaşılması lazım. Yani esaret deyince tabi bu hürriyetsizlik manası anlaşılıyor burada. Burada neyin hürriyet, neyin esaret olduğunun anlaşılması için önce hürriyetin gerçek tarifine bakmak gerekir. Hürriyet, insanın kendisine ve başkasına zarar vermemek şartıyla istediği gibi hareket etmesi demektir. Bakın bu hürriyetin bu tarifi çok önemli. Yoksa hürriyet herkesin istediği gibi hareket etmesi, başkasına zarar verme, nasıl hareket edersen et manası değildir. Hürriyet, insanın kendisine ve başkasına zarar vermemek şartıyla istediği gibi hareket etmesi demektir. İşte Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen bir insan ebedi hayatını zedelediği için kendine en büyük zarar vermiş olur. Mesela bir kadın için tesettür Allah'ın kesin bir emridir. Tesettürsüz bir kadın Allah'ın bir emrine karşı gelmiş ve kendine zarar vermiş olur. Bu da gerçek hürriyet anlayışına aykırıdır. Allah'a kul olmak yerine nefse esir ve kul olmaktır. Demek Kur'an'ın hükümleri altına girmek, İslam'ın emirlerini yaşamaya çalışmak bir esaret değildir. Bilakis Allah'a hakiki bir kulluktur. Nasıl ki bir memurun kendine verilen vazifeyi yapması esaret değil, bilakis memurluğun gereğidir.
Bir kadının da Allah emrettiği için örtünmesi esaret değil, asalettir. Çünkü insan dünyaya bir memur olarak gönderilmiştir. Vazifesi de Allah'tan gelen emirleri yerine getirmektir. İşte Allah'ın bir emri olan örtü kadın için asla esaret değildir. Tam tersine nefs-i emmarenin esaretinden bir kurtuluştur. Yani daima kötülükleri emreden nefsinin esaretinden bir kurtuluştur. İnsanın yaratılış gayesi olan Allah'a kullukla gerçek hürriyeti kazanmaktır. Çünkü insan gerçek insanlığını imanda ve imanın gereği olan Allah'a kullukta bulur. Allah'ın emirlerinden çıkıp kulluğu bırakan nefis ve şeytanın esareti altına girmiş demektir. Çünkü insan ne kadar hür olursa olsun yine Allah'ın kuludur. Kulluk insan için en büyük şereftir. Mesela insanlığın en şereflisi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önce Allah'a gerçek bir kul olmuş, sonra da ona peygamberlik verilmiştir. İşte insan kendisini yaratanı düşünse, hayatının devamı için bütün nimetlerin Allah tarafından verildiğini anlasa, her an onun şefkatine, merhametine, idaresine ihtiyacı olduğunu bilse, Allah'ın emirleri altına girmeyi bir esaret olarak görmez. Bilakis gerçek insan olmanın bir gereği olarak düşünür. Allah'a kulluğu bir sultanlık bilir. Sultanlık şerefini kaybetmemek için kulluk vazifelerini yapmaya daha çok çalışır. Demek medeniyetin örtüyü esaret sayması fıtrata aykırıdır. Kur'an'ın tesettür emri ise fıtrata uygundur. Yani yaratılışa uygun olan odur. Tesettür kadınlara gerçek hürriyeti kazandırır. Aile hayatında kadın erkeğin karşılıklı muhabbet ve hürmetini kuvvetlendirir.
Tesettürün psikolojik yönü. Tesettürün kadının psikolojik ve sosyolojik aleminde büyük rolü vardır. Yine bunu Tesettür Risalesinde Bediüzzaman şöyle ifade etmektedir. Tesettür kadınlar için fıtridir ve fıtratları iktiza ediyor, gerektiriyor. Çünkü kadınlar hılkaten, yani yaratılışı itibariyle zayıf ve nazik olduklarından kendilerini ve hayatından ziyade sevdiği yavrularını himaye edecek bir erkeğin himaye ve yardımına muhtaç bulunduğundan kendini sevdirmek ve nefret ettirmemek ve istiskale maruz kalmamak için fıtri bir meyli var. Hem kadınların on adetten altı yedisi ya ihtiyardır ya çirkindir ki ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ya kıskançtır, kendinden daha güzeline nispeten çirkin düşmemek ister veya tecavüzden ve ittihamdan korkar. Taarruza maruz kalmamak ve kocası nazarında hıyanetle müttehem olmamak için fıtraten tesettür isterler. Hatta dikkat edilse en ziyade kendini saklayan ihtiyarlardır. Ve on adetten ancak iki üç tanesi bulunabilir ki hem genç olsun, hem güzel olsun, hem kendini göstermekten sıkılmasın. Malumdur ki insan sevmediği ve istiskal ettiği adamların nazarından sıkılır. Müteessir olur. Elbette açık saçıklık kıyafetine giren güzel bir kadın, bakmasına hoşlandığı namahrem erkeklerden onda iki üçü varsa yedi sekizinden istiskal eder. Hem tefahhuş ve tefessüh etmeye bir güzel kadın nazik ve seri teessür olduğundan maddeten tesiri tecrübe edilen, belki semlendiren yani zehirleyen pis nazarlardan elbette sıkılır. Hatta işitiyoruz. Açık saçıklık yeri olan Avrupa'da çok kadınlar bu dikkati nazardan sıkılarak bu alçaklar bizi Göz hapsine alıp sıkıyorlar diye polislere şekva ediyorlar. Demek medeniyetin refi tesettürü, yani tesettürü kaldırması hilafı fıtrattır. Fıtrata terstir. Kur'an'ın tesettür emri fıtri olmakla beraber, yaratılışa uygun olmakla beraber o madeni şefkat ve kıymetdar birer refikayı ebediye olabilen kadınların, o madeni şefkat, demek kadınlar şefkat madeni ve çok kıymetli birer refikayı ebediye, ebedi bir hayat arkadaşı olabilen kadınları tesettür ile sukuttan, zilletten ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Hem kadınlarda ecnebi eş, erkeklere karşı, yani yabancı erkeklere karşı fıtraten korkaklık, tahavvüf var. Tahavvüf ise, yani korkmak ise fıtraten teessürü, şey tesettürü iktiza ediyor. Çünkü sekiz dokuz dakika bir zevki cidden acılaştıracak sekiz dokuz ay ağır bir velet yükünü zahmetle çekmekle beraber hamisiz bir veledin terbiyesiyle sekiz dokuz sene o sekiz dokuz dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Ve kesretle vaki bulunduğundan cidden şiddetle namahremlerden fıtratı korkar ve cibilliyeti sakınmak ister. Ve tesettürle namahremlerin iştahasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hilkati emreder ve kuvvetli ihtar eder. Ve bir siperi ve kalesi, çarşafı olduğunu gösteriyor. Mesmuatıma göre, işittiğime göre, merkez ve payitaht hükümette, çarşı içinde, gündüzde, ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Bunu biraz böyle açıklayacak olursak, yukarıdaki ifadelerden açıkça anlıyoruz ki, bir kadının dünya hayatında psikolojik ve sosyolojik cihetten hakiki rahatı ancak tesettürlü olabilir.
Kadınların gerçek rahatlarının niçin tesettürü gerektirdiğini madde madde sıralayabiliriz. Bir, kadınlar yaratılıştan daha zayıf ve daha naziktir. Kendilerini ve yavrularını himaye edecek bir erkeğin yardımına muhtaçtır. Bunun için de yaratılıştan kendisini sevdirmeye, nefret ettirmemeye, beynin hoşlanmayacağı şeyleri yapmamaya psikolojik olarak bir meyil vardır. Kocasının nazarında kötü zanlara maruz kalıp şüpheli bir duruma düşmemek için fıtraten tesettür gereklidir. İki, kadınlar ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ayrıca kıskançlıklarından dolayı da kendinden daha güzellerine karşı çirkin düşmemek isterler. Bunun için de fıtraten tesettür gereklidir. Üç, kadınlar tecavüzden, suç altında bulunmaktan, başkalarının suçlamasından ve suçlandırmasından korkarlar. İşte bu taarruzlara maruz kalmamak için yine fıtraten tesettür gereklidir. Dört, bilindiği gibi insan sevmediği ve hoşlanmadığı adamların bakışlarından sıkılır. Hele fuhşa, ahlaksızlığa düşüp iyice bozulmamış güzel bir kadın ruhen nazik ve çabuk tesir altında kaldığından erkeklerin zehirleyici pis nazarlarından sıkılır. Bunun için de fıtraten tesettür gereklidir. Beş, kadınlarda yabancı erkeklere karşı fıtraten bir çekingenlik, bir korkaklık vardır. Korkaklık ise korunmaya da sebep olacağı için fıtraten tesettürü gerektirir. Altı, nikah düşen ve evlenilmesi helal olan erkeklerin iştahasını açmamak ve tecavüze meydan vermemek noktasından kadınların zayıf yaratılışı fıtraten tesettür gerektirir. Demek ki kadınlar için tesettür fıtridir. Allah'ın emri fıtrata, yaratılışa uygun olandır. Allah kadınlarımızı, hanımlarımızı, hemşirelerimizi bu tesettürle fıtrata uygun bir şekilde kendilerine onu bir saadete medar olacak şekilde şiar edinmeleri için gelecek sohbetimizde buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.